Merhaba arkadaşlar. Edebiyatta şiir ve söz sanatları ile ilgili test çözümünü yapmıştık. Genel tekrarımızı yapmıştık. Şimdi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na geçiyoruz. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile ilgili soru çözümlerini yapacağız. Evet, birinci sorumuzdan başlıyoruz gençler. Hem burada genel tekrar yapmış olacağız, hem de İslamiyet öncesi dönemle ilgili kaliteli sorular çözmüş olacağız ve ne tarz sorular çıkabilir, çıkmış sorular üzerinden de ne tarz sorular çıkabilir şeklinde soru tarzlarını göreceğiz arkadaşlar. Peki <clears throat> sözlü edebiyat dönemi ürünleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor birinci soruda. Bakın A'da koşuk, koşuğu biliyorduk. Yiğitlik, aşk ve tabiat konularında hece ölçüsüyle söylenen şiirlerdi hatırlarsanız. İslamiyet öncesinde koşuk, halk edebiyatında koşma ve aşk konusunu işlediği için divan edebiyatında da gazel diyorduk buna. Doğrudur. Sagu ölüm üzerine söylenen, evet, halk edebiyatında ağıt, divan edebiyatı da mersiyenin karşılığı olan şiirlerdir. Sagular. Savlar tez demek, kısa ve özlü söz demek. Bugünkü atasözüdür arkadaşlar. Savın karşılığı ki atasözü halk edebiyatındaki karşılığı, sav İslamiyet öncesindeki karşılığı. Divan edebiyatında da biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Atasözlerine mesel diyorduk. Hatırlıyor musunuz? Divan edebiyatında da mesel diyorduk. Destan ise toplumu etkileyen önemli olayların uzun ve manzum olarak söylendiği yiğitlik hikayeleridir. Doğrudur arkadaşlar. Peki yuh, kuşluk ve destanların kopuz eşliğinde söylendiği düğün törenleridir. Hayır arkadaşlar, düğün törenleri şölen ve sığır törenleri diye geçer. Yuh arkadaşlar, yuh cenaze törenlerine diye adını veriyorduk değil mi? Cenaze törenlerine ne deniliyordu? Yuh adı veriliyordu. Doğal olarak cevabımız ne olacak gençler? Edirne olacak. Peki ikinci soruya bakalım. İkinci sorumuz ne diyor bakalım şimdi. İslamiyet önce diyor, İslamiyet öncesinde yine İslamiyet öncesi yazılı Türk Edebiyatı için hangisi söylenemez? Bakın en eski yazılı ürünler Yenisey yazıtları olmasına rağmen bilimsel ve yazınsal değer taşımadıklarından Orhun yazıtları yani Göktürk kitabeleri ilk yazılı belge kabul edilir. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. Peki Orhun yazıtlarından birinin 3 yüzü Çince, bir yüzü Türkçe yoksa tam tersi miydi? Dursun arkadaşlar, bu yanlış gibi. Orhun yazıtlarında anı ve söylev türlerine özgü nitelikler vardır. Ki edebiyatımızdaki ilk anı ve ilk söylev Orhun yazıtları olarak kabul edilir. Bu dönemin ürünleri Göktürkçe ve Uygurca ile oluşturulmuştur. Doğrudur. İslamiyet öncesinde yazılı dönemler Göktürkçe, Göktürk kitabeleri ve Uygur metinleri vardı hatırlarsanız. Bu dönemde Sekiz Yükmek, Altın Yarık, Kalyanam Kara ve Papam Kara adıyla Uygurca eserlerde verilmiştir. Evet, Sekiz Cennet, Altın Işık, İyi Prens, Kötü Prens hikayeleri Uygurca eserlere ait metinlerdi arkadaşlar. Cevabımız doğal olarak Bursa olacaktır.
Üçüncü soruya baktığımızda numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır diyor. Bakın arkadaşlar 8. Yüzyılda yazılan Göktürk yazıtları ilk yazılı ürünler sayılır. Bu yazıtlarda Göktürklerin Çinlerle yaptıkları savaşlar anlatılır. Evet, Kültekin yazıtının bir yüzü Çincedir, diğer yüzleri 38 harfli Göktürk alfabesiyle düz yazı biçimde yazılmıştır. Tarih anı söylev türünün ilk örnekleri sayılan bu yazıtlarda Bilge Kağan Kültekin Türk ulusuna seslenir. Yani şuraya kadar olan bilgiler doğru arkadaşlar. 1, 2, 3. 4. Yazıtlarda 1920 yılında Bilge Kağan, 1932'de Kültekin, 1935 yılında Yoluk Tekin adına dikilmiştir ifadesi yanlış. Çünkü Yoluk Tekin adına dikilmez arkadaşlar. Yoluk Tekin yazan kişidir. İlk yazar olarak kabul edilir. Bilge Kağan, Kültekin, yani bunun yerine ne olması gerekiyordu arkadaşlar? Tonyukuk, değil mi? 3 tane yazıt vardı. Bilge Kağan, Kültekin, bir de Tonyukuk yazıtları vardı. Bu ifadenin yerine Tonyukuk olması gerekiyordu. 4 numarada yanlışlık yapılmış. 5'e bakalım. Yazıtlar Danimarkalı Türkolog Thomsen tarafından okunmuştur. Doğru ifadedir. Cevabımız ne olacak? Denizli. Peki devam. İslamiyet öncesi Türk destanları ile ilgili hangi bilgi yanlıştır? Sadece Oğuz Kağan destanının küçük bir parçası yazıya geçirilmiş. Varlığı ve içeriğiyle ilgili bilgilerin bir kısmı İran, Arap ve Çin kaynaklarından edinilmiş. Yani genel olarak İslamiyet öncesi Türk destanlarının genel özelliklerinden hangisi yanlıştır diyor. Oğuz Kağan Hun Türklerine ait bir destandır ve bu destanda Oğuz Kağan'ın yaşamı ve Oğuz boylarının ortaya çıkışı anlatılmaktadır. Evet, buradaki ifadeler doğrudur arkadaşlar. Alper Tunga'da destanı adını veren kahramanın yiğitlikleri anlatılmaktadır. Evet, Alper Tunga'nın yiğitlikleri, savaşları anlatılıyor. Göç destanında Türklerin bir demir dağı eriterek bulundukları yerden çıkmaları. İşte bu destanın adı neydi arkadaşlar? Göç değil, esir olarak bağımsızlık kazanmalarının Ergenekon destanı değil mi arkadaşlar? Ergenekon destanı. Ergenekon destanı. O yüzden cevabımız Edirne olacak. Peki 6. Şöyle baktığımızda gençler 6. soruya İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile ilgili hangisinde bilgi yanlışı vardır diyor. Şiirler genellikle dörtlükler halinde hece ölçüsü ve yarım uyak kullanılıyordu değil mi? Genel şiir özelliklerinde baktığımızda. Yabancı etkilerden uzak, göçebe kültürün izlerini taşıyan anonim ürünlerden oluşuyordu. Doğru. Peki doğa, yiğitlik, savaş, aşk ve din konuları arı bir Türkçe ile işlenmiştir. Doğrudur. Kaşgarlı Mahmut, Muhakeme-tü Lugateyn. Bir kere bu eser arkadaşlar Arap, Türkçe, Farsça karşılaştırmalı bir eserdir. Bir sözlük kitabıdır. Ve bu eser arkadaşlar Kaşgarlı Mahmut'un değil, kimin eseridir arkadaşlar? Ali Şir Nevai'nin muhteşem eseridir. Yani cevabımız Deniz olacak yanlış olarak ki 8. yüzyılda Göktürk yazıtları yazılı döneminin en önemli ürünleridir. Doğrudur arkadaşlar.
Devam ediyoruz. 6. Hangisi tanıtılmaktadır diyor bu cümlelerde. Konular aşk, yiğit ve doğa sevgisidir. Şölenlerde kopuz eşliğinde söylenen şiirlerdir. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ürünüdür. Genellikle 7 ile 11 hece ölçüsüyle söylenir. Biçim içerik bakımından koşmaya benzer. Arkadaşlar işte bu şekillerde baktığımızda bu sorunun cevabı ne oluyor arkadaşlar? Tabii ki koşuk oluyor değil mi? Evet, cevabımız koşuk olacaktır. Çünkü biçim içeriklerinden koşmaya benzeyen, 7'li 8'li şekilde söylenen, İslamiyet öncesi Türk ürünü olan ki sagu sav da öyle ama sav atasözü demek, sagu ağıt demek, destan olağanüstü özellikleri anlatılan ve semai bambaşka bir tür. Bu İslamiyet öncesinde yeri yok. Cevabımız C. Peki bu parçadaki bilgi yanlışı numaralanmış bölümlerden hangilerin yerleri değiştirilerek giderilebilir diyor. Bakın yer değiştireceğiz. Şimdi bakarsak Ergenekon destanı ne diyor? İşte düşmanların uzun süre saklandıkları demir dağı eriterek çıktıkları olay yerine Ergenekon destanı doğru bilgidir. Yani birle ilgili bir şey yer değiştirmediğimiz için A gitti. Şu destanında Türklerin İskender'le mücadelesi anlatılır. Doğru bir bilgidir. Yani 2 de İskender, Büyük İskender'in mücadelesi anlatılıyordu şu destanında. 2 de gider. 3 Alpertunga destanında ne var arkadaşlar? İran'la yapılan savaşlar anlatılmıştır. Doğrudur. İran'la yapılan büyük savaşlar anlatılıyor. 3 de gittiğine göre arkadaşlar şimdi bakarsanız Türklerin yurtlarını bırakarak göç etmeleri göç destanı, yani şu 4 yerine göç. Savaş sonunda sağ kalan tek Türk'ün dişi bir kurt tarafından büyütülmesi, dişi kurt tarafından büyütülüyorsak Bozkurt destanıydı. Cevabımız ne olacak gençler? Denizli olacak. Yani Bozkurt ve Göç destanı açıklamalara göre yer değiştirmesi gereken iki destan. Peki devam. Şehname'de diyor Afrasiyap olarak geçen kahraman, Türklere ait farklı bir bakış açısı anlatılan destanda ne ile karşımıza çıkmaktadır? Evet arkadaşlar bu Afrasiyap olarak geçen kahraman Alper Tunga'dır. Hangi Türk, kimlere aitti? Sakalara ait Alper Tunga destanından bahsediyor. Bu parçada arkadaşlar cevabımız Bursa olacak. Peki 9. Söz edilen destan hangisidir diyor. Akatça'nın en önemli yazılı örneklerinden olan destan Asur Kralı Nivana'daki kitaplığında bulunmuş 12 tabletten oluşur. Destanda adı geçen kahraman M.Ö. 3. bin yılın ilk yarısında Mezopotamya'nın güneyinde Uruk'ta hüküm sürmüş olan bir kraldır. Destan kralın ölüm karşısında yenilgisiyle biter. Evet, gerçekten ağır ve zor bir soru olurdu böyle bir soru gelseydi. Bakın destan içerikleri çok önemli. ÖSYM çok sever. İşte buradaki destanımız arkadaşlar Sümerlere ait. Akad kralından bahsediyor. Akatlar Sümerlere ait. Akad ismini duyduğunuz zaman, Mezopotamya ismini duyduğunuz zaman buradaki Sümerler aklınıza gelecek. Ki Sümerlere ait de bir destan vardı. Hangi destan arkadaşlar o da? Gılgamış destanıdır. Yani cevabımız Gılgamış destanı olacak. Cevap A. Peki güzel bir soruydu bu da. 10. Bölümlerden hangileri bilgi yanlışına yol açmıştır diyor. Bakın toplum tarafından oluşturulan ünlü Türk destanlarından Bozkurt Destanı Göktürklere, Türeş Destanı Uygurlara, Türeş ve Göç Uygurlar mıydı? Ramayana Finlere, Kalevala Hintlere aittir. Ramayana ve Mahabharata arkadaşlar, Ramayana ve Mahabharata Hintlere ait bir destandır. Bu arada Hint destanıdır. Ve Kalevala da tam tersi arkadaşlar. Kalevala da Hintlere aittir ifadesi yanlış. Kalevala da neye ait bir destan olacaktır Kalevala? Finlere ait bir destandır. Fin milletine ait bir destandır. Ki Kurtarılmış Kudüs İtalyan şair Milton tarafından yazılmaz. Milton ifadesi yanlış. Çünkü Milton'un yazdığı yapay destan, yapma destanlar arkadaşlar kaybolmuş neydi? Cennet. Kaybolmuş cennet. Milyonlarca uzak gibi düşünebilirsiniz. Yani Milton, millerce uzak cennet. Kaybolmuş cennet, Milton. Kurtulmuş Kudüs ifadesi de yanlıştır. Doğal olarak yanlış olanlara bakarsak 3 Fin değil Hint olacaktı Ramayana. Arkadaşlar Kalevala Hint değil Fin olacaktı. Kurtarılmış Kudüs Milton değil, Milton'un eseri değildi. 3, 4, 5 olacak cevap. Peki 11 hangisi sadece doğal destanları ne diyor arkadaşlar? Kapsamaktadır. Hangisi sadece doğal destanları kapsamaktadır? Baktığımızda Göç doğal bir destan, Ramayana, Şehname de doğal bir destan. Şurada Kurtarılmış Kudüs yapma destandır arkadaşlar. Mesela şurada Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler Destanı yapma destandır. Yani bir kişi tarafından yazıya geçirilmiştir. Kaybolmuş Cennet Milton'un yine bir yapma destanı. Genç Osman Destanı da arkadaşlar Kayıkçı Kul Mustafa'nın ilk yapma, Türk Edebiyatı'nın ilk yapma destanıydı. Hatırlayın. Bunların içerisinde yapma destanlar olduğu için, doğal destanları sorduğu için sadece milletler tarafından oluşan şu çekirdek yayılma ve derleme aşamalarından oluşan doğal destanlar Göç, Ramayana ve Şehname olacaktır. Cevap A. Peki İslamiyet'in kabulünden önceki Türk Edebiyatı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Genellikle yiğitlik, doğa ve ölüm temaları işlenmiştir. Daha çok sözlü edebiyat ürünlerinden oluşur. Halk ve divan edebiyatı olarak iki koldan varlığını söylenir. Arkadaşlar halk ve divan edebiyatı olarak iki kola ayrılan dönem İslamiyet'in kabulünden önceki Türk Edebiyatı değil, İslam etkisindeki Türk Edebiyatı'dır. Doğru mu? Yani İslam etkisindeki Türk Edebiyatı döneminde olur. İslamiyet öncesindeki dönem böyle halk ve divani değil, sözlü ve yazılı olarak ikiye ayrılmıştır. Cevabımız C olacaktır. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki soru çözümünde tekrar görüşmek üzere.